Kuvvetlisin, akıllısın, kelamlısın. Bunları nerede ve nasıl kullanacağını bilmezsin. Sabah rüzgarında savrulur gidersin. Öfken ve nefsin bir olur, aklını yener. Daima hesaplı ve iradenize sahip olasınız. Dünya sizin gözlerinizin gördüğü kadar büyük değildir. Fakat gizemler bilinmeyen, görünmeyen ancak sizin faziletlerinizle, erdemlerinizle gün ışığına çıkacaktır. Ananı, atanı say. Bereket büyüklerinle beraberdir. Bu dünyada inancını kaybedersen yeşilken çorak olan çöle dönersin. Açık sözlü ol. Her sözü de üstüne alma. Her gördüğünü de görme. Her bildiğini de bilme. Sevdiğin yere sık gidip gelme. Muhabbetin kalkar impar olur. Paranı ver, gönlünü ver, selamı ver, canını ver ama sırrını verme. Günlerini say, servetini say, büyüklerini say ama yerinde sayma. Emek ver, kulak ver, bilgi ver ama hiçbir zaman boş verme. Satıcı ol, kalıcı ol, alıcı ol ama bölücü olma. Eşini beğen, aşını beğen, işini beğen ama kendini beğenme. Garip doyur, çocuk doyur ama kin besleme. Davet et, hayret et, affet ama ihanet etme. Kitap oku, meslek oku, dünyayı oku ama lanet okuma. Sınıfını geç, hayatını geç, rakibini geç ama gülüp geçme. Gönül al, dost al, yoldaş al, abdest al ama beddua alma. Tut atasözünü, kalbi selim ol. Gönülden gönüle yol ver demişler. Bırak sinirine, her an hakim ol. Keskin sirke kamına zarar demişler. Arz et nasihatı kendi özüne, dost aldetme her güleni yüzüne. İncitme dostunun doğru sözüne, doğru söz insana batar demişler. Çağrılan yere git ar eyleme, çağrılmayan yere git dar eyleme. Dönmez taşıma su ile değirmen, işten artmaz dişten artar demişler. Deliler vezir ile sultan kınanmaz, yaş kurunun yanında her zaman yanmaz. Kul aldanır ama Cenab-ı Hak aldanılmaz, herkes günahına yanar demişler. Sen sakla zamanı gelir zamanı, tatlılıktan yeşertir baharın dalı. Gözü kızan serçe geçer kartalı, ummadığın taş baş yarar demişler. İnsan isen olma nefsine esir, kişi bu dünyaya bir kere gelir. Gidenler dönmedi tekrar demişler. Dünyada dost istersen Hazreti Allah yeter. Mürşide kamil istersen Hazreti Kur'an yeter. Delil istersen Hazreti Muhammed yeter.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Meşgul olmak istersen ibadet yeter. İbret almak istersen ölüm yeter. Zengin olmak istersen kanaat yeter. Bunlar da yetmezse narı cehennem yeter. Kaderde neyse o olur, etme merak. Uyma kendi nefsine, hakkını emrini bırak. Altından ağacın olsa zümrütten yaprak, akibet gözünü doyurur bir avuç toprak.
Bul erbabını danış, akıl dinlemek ferasettir. Zaman oldu zuhur eden elamettir. Havayı nefsine uyma, sabrın sonu selamettir. Ne aldandın hebey şaşkın, bu can sana emanettir. Mal mı mülk var mı deme benim gibi, bir muhalif rüzgar eser savurur harman gibi. Dünya malı eldeyken hep düşmanlar dost olur. Elde hiçbir şey kalmayınca dost bile düşman olur. Dünyayı dolaştım giymedim başıma taç. Ne zengini tok gördüm ne fakiri aç. Ya Rabbim öyle bir feyzi kanaat ver ki namerde değil merde eyleme muhtaç. Bak şu çeşmenin haline, su içecek tası yok. Kırma kulun kalbini, yapacak ustası yok. Sinek yarayı, beyaz karayı, zengin de parayı sever. Maymun muzu, kurt kuzuyu, güzel nazı sever. Aşık sazı, cırcır böceği yazı, kuş da darıyı sever. Ana çocuğu, çoban kocuğu, yumurtada sucuğu sever. Hapıt lafı, suçlu affı, açık gözde safı sever. Dünür dünürü, ateş kömürü, muhtar da mühürü sever.
Wow.
Namazda isen kalbini muhafaza et. İnsanlar arasındaysan dilini muhafaza et. Sofrada isen ağzını muhafaza et. Başkasının evindeysen gözünü muhafaza et. Eğer bir kişi akıllı ve çalışkan ise takdir et. Fakat akılsız, tembel ise ikaz et. Hem akılsız hem tembel ise Yaradan'a havale et.
Dillerine sağlık.
Diline sağlık.
Tamam, bu kadar. Bu, bacanak şimdilik bu kadar.
Diline sağlık bacanak.
Reklama girek biraz kazalak.
Bak hele şurada Fanta katayım içer misin?
Diline sağlık bacanak.
Hı?
Boğazın kurudu ya, Fanta vereyim mi, içer misin? Neredeyse.
Yok.